Hey bak, anne uyuyor.
Annem vefat etti.
Ne?
Ama sana bütün mirasını ve tam bir elmas setini bıraktı. Rumi için bir mikrofon.
Ne? Hepsi bu mu? Bu mikrofonla ne yapmam gerekiyor? Takas yapalım mı? Tam setimi veririm. Bu çok garip. Takas etme.
Hey Rumi, bu mikrofon annenindi değil mi?
Evet.
Hemen ödünç alabilir miyim?
Neden bu kadar çok istiyorsun? Hatta çalışmıyor.
Hemen şimdi lazım. Önce bana ver, sonra sırrı söylerim.
Hayır, ona uzak dur.
Üzgünüm Rumi.
Tabii, öldükten beri herkes sadece bu aptal mikrofona bakıyor.
Gerçekten mi? Bir bakabilir miyim?
Sen de mi? En iyi arkadaşım. Anlamıyorum neyin bu kadar özel olduğunu.
Mikrofonun sırrını gerçekten bilmiyor musun?
Hayır, söyle bana Zoe.
Herobrine'i bulmalısın.
Hey Herobrine.
Hayır mı?
Ne var? Ölüyor musun ihtiyar adam?
Sen
Beni korkutuyorsun, söyle şunu.
mikrofonu nereden aldın?
Tam olarak konuşmaya geldiğim şey bu. Annem öldü ve bana bıraktığı tek şey bu eski mikrofon. Ve favori modlarımın hepsi biyolinkimde.
Bu dilek mikrofonu, onunla istediğin her şeyi alabilirsin.
Herkesin beğeni bırakmayanlara yedi yıl uğursuzluk dilerim.